Şu anda bölgede en büyük sermayemiz, en büyük değerimiz yakalamış olduğumuz huzur ve güven, yakalamış olduğumuz kardeşlik iklimi. Bunun değerini bilmemiz lazım. Bunu gözümüz gibi korumamız lazım. Buna eksiklik yapacak olana, buna yanlış yapacak olana dur dememiz lazım. Edi bese dememiz lazım. Yoksa turizm konuşamayız. Turizm bir barış hareketidir. Turizm bir sevgi hareketidir. Turizm şehirleri şehirle kardeş yapar, milletleri milletle kardeş yapar. Turizmin olduğu yerde kavga olmaz, kargaşa olmaz. Olursa turizm olmaz zaten. Bu coğrafyanın ortak değeri. Bu coğrafyada yaşayan herkesin ortak değeri. O zaman bu değere gözümüz gibi bakmamız lazım. Bu değeri büyütebilmek için el birliğiyle çalışabilmemiz lazım. Bölgede daha turizm adına yenecek çok ekmek var arkadaşlar. Pasta büyük. Önemli olan bu pastayı ortaya çıkarıp bunu pay edebilmek, paylaşabilmek, hakça paylaşabilmek. Turizm sektörü, ekonomiyi tabana yayan turizm sektörü genç işsize en kolay istihdam yarattığımız sektörlerden bir tanesi.